Uşağım ladesini tutuşalım mı?
Ulan yaladın yaladın durdun onu. Şimdi bana uzatıyorsun. Dokunmam ben ona. Ve...
Gel Cemal. Desi de.
Çayına ola.
Hah.
Herkese çayına. Ama yeşil çayına değil ha. Nasılsa ön bölüğün kantininde vardır çay.
Hainler.
Hoş. Tamamdır.
Ladesim lades olsun mu?
Olsun be.
Unutan şey olsun. Ne olsun la?
Ne?
Lan senin gibi lan işte koca kafa.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi la oradan.
Cemal'ciğim, al bak bakalım hangimizin kemiği uzun kalmış. Ver bakayım.
He, senin anan güzel mi?
Güzel tabii. Mahallenin en güzel gacısıdır benim anam. Aklımda. Ay, bir de bu boya işi çıktı başımıza be ya.
He ya. Ula angar ya. Ha böyle ağız tadıyla bir askerliğimizi yapamıyoruz.
Gerçi ben boya yapmayı severim. Askere gelmeden evvel ev boyamışlığım vardır. Aklımda. Siyah beyaza boyadıydım. Gerçi adam kızdıydı ama ne yapayım? Kara kartalım o gün Cimboma 3 tane atmış. Dayanamadım boyadım. Lan ne günlerdi be ya.
O ne öyle ola siyah? İnsan içini karartır. Bordo maviye boyasaydın ya.
Hiiii! Bordo mavi. Aklımda.
Bak aklımda dedim de aklıma geldi. Ula ben ilkokulda bitlenmiştim. Öğretmenim de beni aldı başka bir sıraya oturttu. Ben de intikamımı aldım.
Ne yaptın öğretmen de be ya? Aklımda.
Ha böyle bitlerin sirkelerini alıp çaktırmadan omuzuna bırakmıştım. O da bitlenmiş idi. <laughs>
Ulan ne hainmişsin be ya. Zorlama hamsi kafa. Aklımda.
Olsun. İyi oldu la. Bana bitli Cemal değillerdi. Hocaya da bitli hoca demeye başladılar. <laughs>
Asker!
Emret komutanım.
Bu ne böyle malak gibi yayılmışsınız?
Komutanım biz mıntıka temizliği yapardık da bitti komutanım.
Peki bu ne?
Ne?
Ha? Çabuk toplayın şu izmaritleri.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Cemal şunu tut da çöpleri koyun.
Kafamda.
He? Kafamda denmez. Al şunu al al al.
Ulan hatırım da işte ya.
Yani o da değil, al şunu.
Çavuş alsana poşeti.
Alamam komutanım, lafı hatırlayamadım.
Ne lafı oğlum? Alsana şunu.
Vallahi alamam komutanım, lafı hatırlayamadım.
Oğlum ne lafı? Ne diyorsun sen?
Hani vardır ya komutanım, unutunca denir. Yani hatırlamak için siz ilk harfini deyin bana, ben hatırlarım.
İlk harfi ha? Dur ben sana ilk harfi göstereyim.
<laughs>
Gülme ola Allah'ın şoparı.
Uy köpek. Aklımda diyeceksin oğlum. Aklımda be. <laughs>
Unuttum işte oğlum.
Bir dahaki sefere unutmazsın.
Ula şu Tahir Yüzbaşı'nın eli de amma ağrıymış ha.
Bilirim, öyledir. Vallahi bana vurduğunda 2 gün sızlamıştı. Cemal, şu şapkayı tutsana, ayakkabı bağlayacağım da.
Yok ya, boşuna mı yedim o tokadı ben? Aklımda.
İyi o zaman, dikil burada, hamsi kafa.